Talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them, no, 'cause I've been here all night. I've been here all day. And boy, got me.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Demek üç adama böyle gideceksin.
Evet, ben ama birinci olarak giderim diye düşünmemiştim.
Hı.
Hani tamamen o olduğunu bilmiyordum şeyin.
Ay Merve, birinci olmayı düşünerek gitsen ne olacak?
<chuckles>
Hayal edemez misin?
Daha farklı bir şey.
Yasak mı var sana?
Hayır, hani daha farklı bir şey giyerdim.
Hayır, böyle bir şey konuşuyor, sürekli bir savunmaya geçiyorsun da o yüzden.
Yok, savunma açısından değil. Hani daha farklı bir şey giyerdim o zaman hani diye düşündüm.
Birinci olsan ne giyecektin acaba?
<chuckles> Ay bilmem daha hani elbise falan, mini elbise giyerdim daha şık ondan.
Gel bakalım.
<chuckles> Öyle oldu.
Simay.
Ben de Merve gibi anlamıştım. Ya istediğimiz bir şekilde gidecektik.
Evet, kendimiz uyarlayacağız sandım.
Öyle değil miydi? Birinci olunca mı gidiyorduk?
Hayır, ben birinci olduğum için böyle giyiniyorum değil zaten konu.
He, tamam, üç adama bir konuk. Neden olduğumuzu bizim hayal gibi.
Ama Merve otomatik bir savunmaya geçiyor ya, ondan bahsediyorum.
He, evet.
Yo yo, ben birinci olmadım, hayır birinci olmadım <laughs> gibi bir durum var ya.
Evet.
Hani favori gösteriliyor olmanın mütevaziliğini yaşamaya çalışıyor aslında. Ama bir yerden sonra da bir iddia var burada, yani bir yarışma var.
He, favori mi gösteriliyor?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben mi uyduruyorum? Burada konuşulan o değil mi?
Merve öyle mi?
Tarzlara baktığın zaman da.
Merve öyle mi?
Yani bilmem.
Neyse ben yorum yapayım.
<chuckles>
Ben çok beğendim.
Sen de favorilerden biri değil misin Simay'cığım?
Evet. Evet canım rakibim.
Bilmiyorum.
Öyle konuşulmuyor mu?
<chuckles>
Ha, o zaman tamam.
Evet, o zaman bir problem yok.
<laughs> Problem yok.
<laughs> Ben de ağlıyormuşum. Ayakkabılarını çok beğendim. Çantanla bağlamanı çok beğendim. Normalde ben ayakkabıyla çantayı aynı kullanmayı sevmiyorum ama bu kombinde beğendim.
Ben de aslında.
Sadece beni rahatsız eden şey içindeki beyazlıkla kürk peluşunu daha koyu ton olmasıydı. Gözlük neden taktın?
Ben çünkü şöyle düşünmüştüm konsepti. Şimdi üç adam benim arkadaşımmış. Ben programa katılmışım. Ondan sonra biz yemeğe gidiyoruz. Hadi diyorlar hani sen de gel yayına falan. Ben öyle bir şey düşünürüm diye şey yapmıştım.
Yok, bayağı konuk oluyorsun, yayına gidiyorsun yani.
Değil mi? Evet.
Konsepti anlamamış Merve.
Hani bunu sonra çıkaracağım yayında. Hani önce yemek yiyeceğiz, oturuyoruz.
Anladım.
Arkadaşımmış. Sonra da yayına gideceğiz.
Bence o gözlüğü kombini daha zengin olsun diye <laughs> taktın.
Evet.
Olabilir. Ben beğendim. Sadece belinde çok ince bir, çok çok ince bir kemer olabilirdi. Onun haricinde bence güzel gözüküyorsun. Saçın da çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Emine.
Ben çantanı ve ayakkabını sevdim ama kotunu, içindeki bluzunu zayıf buldum ve Kemal Bey şöyle bir şey söylemişti daha önceden. Bu podyuma kürk veya peluş özendirme olduğu için bir daha asla tarz vermeyeceğim demişti.
Biz bunu defalarca söyledik, defalarca.
Evet.
Şöyle %100
Bir daha asla podyuma...
Dinlemişmişsiniz gibi şimdi mi hesap soralım? Yok hayır,
%100
Yok, ben genel
belli
polyester
olarak gelmedim.
zaten canım.
yazıyor.
Hani peluş da dahil.
Ama mevsim zaten değişti. Lütfen rica ettik, söyledik.
Zaten Merve'nin köpeği var. Öyle şeyler kullanmaz.
Asla.
Tanıyan.
Yani neticede ben o kürkü çok fazla buldum.
Benim de köpeğim var.
Yani demek ki sen de
Herkesin olabilir
Benim de
kullanmıyorsun.
yani.
köpeğim var.
Köpekle alakası yok. Bu ayrı bir...
Benim yok. Ama yine de kullanmam.
Yani bu ayrı bir şey bence. Ayrı bir özen gösterilmesi gerekiyor diye düşünüyorum bu konuyla alakalı.
Emineciğim, sen altını çizdiğin için teşekkür ederiz ama biz bunun üzerinde zaten her gün tepiniyoruz.
Defalarca konuştuk. Evet. Hayır, Kemal Bey söylemişti ya.
Bizzat ben uğraşıyorum bu meseleyle. Sana gerek yok.
Biliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayır, Kemal Bey bir kelime...
Ama her fırsatta da bunu dile getiriyoruz.
Sen hiç peluşlu bir şey giydin mi?
Bak köpeği olduğu halde burada uyardığımız Baharcığımız var.
Ben giymedim hiç.
O da artık peluşlarla idare ediyor. Mo.
Ben anlamam.
Yalan söyleme.
Gerçekten bir şey söylemiyorum.
Ben hemen anlayabilirim.
Evet. Hadi lütfen.
Doğruyu söyleyeceğim ama.
Ben bu vebalin altında kalmak istemiyorum.
Harika, ben de telefon.
Onu giyen sorumluluğunu da kaldırmalı.
Değil.
Değil mi?
Asla değil.
Okey.
Değil değil. Belli zaten.
Tavşan gibi görünüyor ama değil.
Değil.
Yani bir şeylik var, plastiklik var.
Güzel bir taklit.
Evet.
Keşke alırken baksanız da yapmasanız şöyle şeyler. Arkadaşlar biz bu programla bu konuya özen gösterdiğimiz için plaket falan aldık.
Aa,
Evet. Ya böyle bir hassasiyetimiz var. Ta ki sizin sezona kadar. Ta ki. Yani defalarca uyardığımız için de bu konuda artık sizin de dikkatli olmanız gerekiyor. Değil mi Bahar'cığım?
ben bir defa giyebilir miyim?
Hayır giyemezsin.
Ben Kemal Bey'in altını özellikle çizdiği bir kelimeyi hatırlatmak istedim.
Ben hep dikkat ediyorum.
Böyle bir kelime kullandığı için.
Yani buna gerek yok demeye getiriyorum ben de.
Hani tarz alacak al...
Özellikle birinizin çıkıp da aa burada kürk giyilmesine gerek yok demesine hiç ihtiyaç yok.
Kürk için değil, hani tarz alacak almayacak gibi bir durum var ya, neticede geldiğinde tarz
Ayrıca o peluş.
Biz giymememiz gerektiğini biliyoruz Emine.
alamayabilir diye. Ay iyi ki söyledim. Ben diyorum ki tarz alamayabilirsin, risk almışsın demek istiyorum. Aslında söylemeye çalıştığım şey bir taraftan bu.
Onu da söyledik. Hepimiz söyledik.
Ben genel anlamda beğenemedim bugün.
Beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Beğenmedim.
Duygu.
Ben kombinini çok beğendim ama konuk olarak gideceksin. O biraz fazla mı üstünde bilmiyorum. Hani daha ince bir şey olabilir.
Şimdi ben bunu çıkarırım zaten orada. Şimdi ben konseptimi söyledim, onu duymadınız sanırım. Biz yemeğe gidiyoruz hep birlikte.
Yanlış anlamış zaten ama böyle de yayına çıkar mı çıkar durumu oldu.
Sonra yayına gideceğim. Hani bunu çıkaracağım, şey yapacağım, gözlük çıkacak.
Anladım. Yani direkt böyle geldiğin için böyle gideceksin diye düşündüm.
Hı hı.
O yüzden güzel gözüküyorsun. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın? Geçebilirsin Merveciğim.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Çıkartır mısın üstündekini?
Tamam, hemen çıkarıyorum.
Getirir misin bana?
Tabii ki şeyde yazıyor, içindeki etiketini sökmeden. Hı hı.
Ben görmek istedim.
Hem bir yakından bakalım.
Yalan mı söylüyorsunuz, doğru mu söylüyorsunuz? Ancak dokununca ve görünce anlıyoruz.
Ver bakalım.
Kürk yasak.
Zaten yok, dokunur dokunmaz naylon belli.
Evet.
Belli zaten.
Evet.
Bağırıyor.
Yani arkadaşımın butiğinden zaten.
Evet, belli.
Bağırıyor.
İçindeki astarından orijinal olmadığı belli.
Evet.
%100 polyester. Zaten dokununca kürk olmadığı belli. Kötü, kötü yani.
Bakabilir miyim? Dokunayım.
<laughs>
Kötü. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Kemal Bey.
Evet, asla değil.
Hayır.
Bu kürk güzel
Ama
Görüntü güzel.
demek değildir tabii.
değil asla yani.
Evet, görüntü çok güzel.
Görüntüsü çok hoş.
Görüntüsü öyle gibi ama hani ben öylelerini de tercih
Giyeyim mi?
Giy.
etmiyorum. Bir şekilde
Omuzda.
Giy giy.
bu da hani akla getirdiği şey farklı, benim aklıma gelen şey farklı. O manzara geliyor, o yavruların nasıl öldürüldüğü aklıma geliyor. Dolayısıyla hiç görmesem daha iyi.
Haklısın.
Buyurun çantanızı, gözlüğünüzü.
Giymem gerekli ama giyebilirim.
Çıkart.
Çantana bakabilir miyim be?
Ay çantacı bizim.
Sus.
Çanta başı.
Bu da gerçek değil.
Bakayım bakayım.
O da sahte.
Ayakkabıya da bakalım.
Baskı.
O da değil.
Onu da versene bak, onu da isteyecektim.
<laughs> Çıkarayım.
Orijinal mi ayağındaki?
İşte onu çok merak ettik.
Aa, yaptırdım.
Yaptırdın. Ama
Ama
Evet. Yaptırdım.
orijinal gibi değil mi? Ver bak.
Yaptın.
Topuktan belli ama.
Çantayı da yaptırdım.
inanamıyorum.
Onu da çok teşekkür ederim.
Ama topuk falan aynı.
Buradan istediğim her modeli
Yüksekliği aynı.
İnceliği.
yapıyorlar.
Ama neden bu kadar şoktadasın
Ya işte inceliği farklı ama yükseklik aynı.
Güzel kalıpmış.
Kerimcan? Şu anda her şey yaptırıyor. Her şey.
<laughs>
Benim çakma çıkacak yakında.
Bu da sahte.
Soyduk seni tamamen.
<laughs>
Bütün hayvanları üstünde taşıyorsun şu an.
Ama hiçbir gerçek değil.
Neyse ki hayvan değiller.
<laughs> Evet.
Allah'tan. Çıkartamıyorsun üstündekini.
Evet, maalesef.
Ben hani biraz önce çıkarttığın halini gördüm, beğendim. İyi görünüyorsun. Zaten bu sadece kapıda çıkartacağım bir detay üstündeki, içeri konuk olarak böyle oturmayacaksın.
Evet.
İyi görünüyorsun Merve. Yani senden başkası giyse olmaz bunu. Öyle bir böyle tavrın var senin, o taşıyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Ben boynundaki kolyelere, yok ekru askılı saten bluzuna, jeanine, ayakkabına, çantana bayıldım. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani sahte de olsa giymeyin artık. Sen de Bahar.
Tamam Kemal Bey.
Eksikliğini hissetmeyeceksiniz eminim yani. Başka türlü de tarz olunabilir. Tarzsın.
Teşekkür ederim.
Merveciğim hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nerede başlayayım? Kolyede mi? İçindeki askılı saten bluzunda mı? Yoksa kotları mı? Ayakkabı mı? Çanta mı? Nerede konuşayım acaba? Her şeyi çok beğendim. O da net.
Teşekkür ederim.
Sadece pantolonun bir kemer ister. O da bronz renk olsaydı güzel olurdu orada. O da boş kalmasın o birlikler. Ve
Paçalar.
Paçanı bir tık daha kıvıra. Bir tane.
Kıvırmıştım, bir tane daha mı?
Evet. Çünkü bol görünüyor. Ha.
Ya bir şey söyleyeceğim Ivana, pardon lafını böldüm. Ayakkabıyı kaça yaptırdın?
Sponsor.
Ha, sponsor.
Normalde kaçı satıyorlar?
Yani satış yok. Markaları, firmaları falan üretim yapıyor.
Perakende yok, toptan satıyor.
Hı hı, fabrika.
Anladım.
Sponsor oldu. Çok teşekkür ederim.
Onun numarasını
Fabrika
Çanta da
verir misin?
sponsor oldu.
oradan.
<laughs> Numarasını verir misin?
<laughs> Tabii ki.
Zaten arkadaşlar bilmiyorsunuz belki, ben bunu çok iyi biliyorum. Türkiye'de imalat, ayakkabı, çantalar, kot en iyi, en kaliteli şekilde burada
E tabii
Ya bir şey söyleyeceğim,
yapılıyor.
canım, ben marka bir şey alıyorum
özür dilerim.
Buradan yapılıp gönderiliyor.
mesela, çok büyük bir marka, Made in Turkey yazıyor içinde yani.
Aynen öyle.
Aynı şeyi söyleyecektim. Ya ben New York'ta bir alışveriş yaptım. Çok sevdiğim bir markadan bir şey aldım.
Made in Turkey.
Ve içindeki etikette Made in Turkey yazıyor.
Aynen.
Gurur duyuyoruz.
Ya vallahi bravo yani.
Türkiye. Alkışlar. Evet, çok güzel, çok güçlü görünüyorsun. Üç adamla hazırsın Merveciğim. Tarz ile git.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Merve hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ben bugün kızlar arasında en çok seni beğendim.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz iyi görünüyorsun. O gözlüğünü tak ama. Yani üzerindeki her bir parça o kadar dozunda ve doğru yerde kullanılmış ki. Sokakta görsem seni bir fotoğraf çekilebilir miyiz derim bak, yemin ederim.
Ya. <laughs>
O kadar cool görünüyorsun ki o çantanın rengi, ayakkabının rengi, içindeki o ekru saten bluza kadar yani.
Tabii.
Aynen.
O kusta.
O kullandığın ufacık görünen saatine kadar.
Evet.
Çok iyi görünüyorsun. Sana double tarz veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>